Merhaba sevgili arkadaşlar. İndirim Fırsatı kanalımıza hoş geldiniz. 20 Şubat 2025'ten itibaren A101 marketlere mutfak, beyaz eşya ve tekstil kategorilerinde uygun fiyatlı birçok ürün geliyor. Kaçırılmayacak fırsatlar sizleri bekliyor. Yeni kampanyalardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ürünlere göz attığımızda Philips marka HD Smart LED TV 30.999 TL. High Level uydu alıcılı Smart TV 7299 TL. Yine High Level marka uydu alıcılı Smart TV 5499 TL. Go Smart kablosuz hoparlör 399 TL. Beyaz tablet 2399 TL HomeTech marka. Piranha sese duyarlı ambiyans aydınlatma 299 TL. Piranha 3'ü bir arada USB kablo 149 TL. Panasonic LED ampul 49 TL 50 kuruş. Piranha kulak içi siyah kulaklık 459 TL. Dijital göstergeli. Toz alma fırçası 55 TL. Motosiklet suluk tutucu 179 TL. Balaklava 59 TL 50 kuruş. Motosiklet brandası 349 TL. Süper emici akıllı sünger 29 TL 50 kuruş. Yüz maskesi 89 TL 50 kuruş. Universal motosiklet sele kılıfı 74 TL 50 kuruş. 12 kilo 1200 devir çamaşır makinesi SEG marka 16.999 TL. Yine SEG marka çamaşır makinesi 10 kilo 1200 devir 13.999 TL. SEG marka 7 kilo 1000 devir çamaşır makinesi ise 10.499 TL. SEG marka No Frost buzdolabı 17.999 TL. SEG marka 6 programlı bulaşık makinesi ise 10.999 TL. Aprilla marka saç kurutma makinesi 699 TL. Kiwi marka buharlı temizleyici 899 TL. Altis Dikey Form egzersiz bisikleti 2699 TL. Kiwi marka seramik tabanlı ütü siyah renkli 749 TL. Aprilla marka şarjlı saç sakal kesme makinesi 349 TL. Fakir süpürge elektronik 2999 TL. Starcom dijital maskül 269 TL. Mutfak robotu 1999 TL. Kiwi marka koltuk ve halı yıkama makinesi siyah 3999 TL. Arzum marka Okka Türk kahve makinesi 1299 TL. Kütahya porselen fırın kabı 15 santim renkleri mevcuttur. Yeşil, krem, petrol renkleri vardır 89 TL. Kütahya porselen kayık tabak 14 santim 39 TL 50 kuruş. Paşabahçe marka ikonik kase 930 milim 49 TL.
Paşabahçe Madlen ayaklı kare servis tabağı 24 santim 235 TL. Rain dondurmalık ikili 240 cc 129 TL. Paşabahçe kapaklı cam kase ikili 275 cc 139 TL. Rock makas üçlü 109 TL. Soyma bıçağı 9 santim 49 TL. Silikon nihale kırmızı 22 TL 50 kuruş. Silikon tepsi tutacağı gri adet başına 22 TL 50 kuruş. Jumbo cappuccino bardağı 350 milim 55 TL. Cam pipet altılı 6 milim 25 TL. Jumbo bambu kapaklı cam kavanoz 700 milim 79 TL. Kulplu çay bardağı altılı 99 TL. 5 bıçaklı monel doğrayıcı renkleri mevcut 159 TL. Limon ve sarımsak saklama kapları 19 TL 50 kuruş adet olarak bilginiz olsun. Standlı baharatlık 8'li 379 TL. Motivasyon matarası ikili mercan 185 TL. Tantitoni 2 bölmeli yemek taşıma kabı 710 milim pembe ve gri renkleri mevcut 449 TL. Kristal saklama kabı 400 milim 35 TL. 360 derece döner kahvaltılık 199 TL. Beslenme kabı pembe renkli 79 TL. Su pompası adet olarak 60 TL. Bulaşık süngeri askısı 19 TL 50 kuruş. Kilitli saklama kabı seti üçlü 65 TL. Saklama kabı seti dörtlü yuvarlak 129 TL. Saklama kabı seti üçlü turkuaz renkleri mevcut 109 TL. Sepet 6, 8, 7 litre 99 TL. Yine sepet adet olarak 3 ve 3,5 litre 69 TL. Evdemo marka trend masa takımı kahverengi 5999 TL. Erkek çocuk ekose gömlek siyah beyaz 249 TL. Erkek yarım fermuarlı sweatshirt lacivert 349 TL. Erkek ekose gömlek gri 399 TL. Yün görünümlü tam fermuarlı kadın sweatshirt pembe 499 TL. Kadın kol pijama takımı krem renkli 399 TL. Saçaklı banyo havlu seti pudra 149 TL. Kalıplı sıcak çorbası 700 milim renkleri mevcuttur 55 TL. Tüy toplama rulosu 25 TL. Düzenleyici kutu 11 litre 59 TL. Rabon laptop sırt çantası siyah 749 TL.